Neşeli kanala hoş geldiniz.
Merhaba çocuklar. Haydi tarif edilen görseli hep birlikte bulalım. Bir hayvandır, iki ayaklıdır, tüyleri vardır. Kuş. Bir eşyadır. Elektrik ile çalışır, yiyecekleri soğuk tutar. Buzdolabı. Bir meyvedir. Yaz mevsiminde olur, ağaçta değil, toprak üstünde yetişir. Karpuz. Dört ayaklı bir hayvandır. Hızlı koşar. Hem ormanda hem çiftlikte yaşayabilir. At. Bir eşyadır. Hem kızlar hem erkekler kullanır. Kışın soğuktan, yazın sıcaktan korur. Şapka. Kara taşıtıdır. 2, 3 veya 4 tekerlekli olabilir. Benzin ile çalışmaz. Bisiklet.
Üzerinde rakamlar ve çizgiler vardır. Uzunlukları ölçer. Değişik şekillerde olabilir. Cetvel. Hem evde kullanılır hem dışarıda. Bazen sıcak tutar, bazen de serin. Terlik. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Sen de birkaç tane ipucuyla çevrendeki nesneleri tarif ederek arkadaşların veya ailenle bu oyunu oynayabilirsin. Görüşmek üzere.
Neşeli kanala abone olup videoyu beğenebilirsin. Böylece daha çok video, daha çok eğlence seni bekler.